Arkadaşlar bugün yorulduk. Ramazan ayı. Herkesin buradan Ramazan'ını kutluyoruz. Şimdiden hayırlı bayram, hayırlı Ramazanlar, şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Fatih Bey, videomuzu bu şekilde mi çekiyorduk?
Evet doktorum, bu şekilde videolarımızı nasıl çekiyoruz? Biraz anlatır mısınız bize?
Videomuzu yani özel bir kameramız yok. Ama özel bir telefon aldık.
Evet. Video çekmeye uygun bir telefon aldık.
Önceki telefonumuz biraz arkadaşlar iyiydi ama eskimişti. Birkaç bana kamera önerdiler. Dediler ki kamera al madem çekim yapıyorsun. Daha sonrasında da tam bir kamera alayım sorayım derken Vatan Bilgisayar'da bir dostum, bir arkadaşım dedi ki abi sen ne uğraşıyorsun dedi. Ayrı bir kamerayla şununla bununla. Dedi sana bir telefon önereyim. Al bu telefonu. Hafızası kuvvetli. Çekimi kuvvetli. Çözünürlüğü iyi. Ses sistemi iyi. Öyle mi? Öyle. Hatta benim de iki tane telefonum vardı. Al dedi, iki telefonla geziyorsun. Bunu bire düşürelim dedi. Çift hatlı bir telefon bana önerdi.
Sonuçta o telefonu aldık. O telefonla da çekimlerimize devam ediyoruz. Bir eksiğimiz var. Ses sistemimiz yok. Bir türlü ayarlayamadık arkadaşlar. Hatta en son Ali Baba'dan bir siparişim olmuştu.
Ama Bluetooth sistem lazım abi.
Bluetooth'lu işte Ali Baba'dan bir siparişim olmuştu. O da korona belasına takıldı. Şu an gelmedi, gelemedi.
Gelemedi.
Geldi görünüyor ama bilmiyorum nerede.
Peki doktorum şu anda neredeyiz?
Şu
Hangi mekandayız?
an arkadaşlar hayalini kurduğumuz yeni çiftliğimizdeyiz.
Yeni çiftliğim.
Yıllardır çocukluğumuzdan bu yana biz hayvancılığın içinde büyüdük ama tabii ki annemiz babamızın yaptığı bir hayvancılıktı.
Bir türlü girişimde bulunamadık.
Bireysel olarak bir hayvancılık yapamadık fakat hayal olarak da hayalde kalmasın dedik, bir arazi tuttuk. Bir arazi satın aldık. Bir türlü o araziye de ahır kurma şansımız zamanımızda olmadı. Dolayısıyla böyle bir hazır çiftlik vardı arazimize de yakın. Dedik ki bu araziyi kiralayalım, bu çiftliği kiralayalım. Daha sonrasında da ilk adımı atalım, hayvancılık yapmaya başlayalım.
İlk adımı atalım dediniz.
Daha sonrasında da zaten hemen arazimiz çok yakın, buraya bir 100 metre ilerisinde. Bu çiftliğin içerisinde de inşaatımızı başlatırız. O işletmeyi de kurarız diye düşündük. Hem burada hayvancılık yapacağız hem de diğer işletmeyi ayağa kaldıracağız. Amacımız oydu. İlk defa hayvancılık yapacağımız bir çiftliğimiz burası. Yani hayalimizi bir nevi de olsun gerçekleştirmiş olduk.
İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız doktorum. Başarılı olmanızı ümit ediyorum.
Hedeflerimiz büyük arkadaşlar. Ben hiçbir zaman küçük hedefler peşinde koşmadım Fatih Bey. Çok büyük hedeflerim oldu. Hatta arkadaşlarımız beni bu konuda çok eleştirdiler. Çok beni dalga konusu yaparlar, makaraya sararlar. Ama bir günde bakarlar ki o hayallerimi hep gerçekleştirmişimdir. O hayallerim hep gerçekleşmiştir. Çünkü insan hedefi varsa o hedefe doğru ilerler. Yani bir akarsu düşünün arkadaşlar. Akarsu küçücük başlangıçtan başlar. Büyür, büyür, büyür. Kocaman okyanuslara akar arkadaşlar. Hedef hep onun nedir? Bir yere akmaktır, bir yere boşalmaktır. O küçük hedeflerle, küçük akıntılarla başladığı yolculuğa büyüyerek kocaman bir nehir olarak denize, okyanusa boşalmıştır.
Devam edelim.
Yani son noktaya ulaşmıştır. Hedefini büyük tutmuştur.
Evet sevgili doktorum. Şimdi burası yerleşim olarak neresi? Ayrıca biraz da arazinin içerisindeki binalardan bahsedebilir miyiz?
Konum olarak arkadaşlar burası öncelikle Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı bir mahalle. Artık köy statüsü biliyorsunuz büyük şehirlerde kalmadı. Burası eskiden Küçük Burhaniye köyüydü. Fakat şu an Küçük Burhaniye mahallesi oldu. Dolayısıyla mahalle olması aslında Bazı problemler oluşturdu. Çünkü köyde çiftlik kurmak arkadaşlar daha kolaydı. Biliyorsunuz köy hayatında çiftlik kurmak, hayvancılık yapmak kolaydı ama büyük şehir olup mahalle olunca bazı zorlukları var tabii ki. Mahallelerde hayvancılık yapabilmek için izin almak lazım. Ruhsat almak lazım. Ruhsatsız bir yapıya izin vermiyorlar. Şimdi kuracağımız işletmede de büyük bir ihtimalle ruhsat alacağız. İşletme kurabilmek için. Burası da ruhsatlı bir işletmeydi arkadaşlar. Burhaniye Köyü'nün hemen giriş kısmında hemen Yılankale Dağı var burada. Yılankale Dağı'nın da eteğinde olan hayvancılığa çok elverişli, uygun bir yer arkadaşlar. Metrekare olarak 7000 metrekarelik bir alan, yani 7 dönüm arazi üzerine kurulmuş. İki tane bağımsız arkadaşlar ahır var. Tamamen kapalı sistem. Aslında kapalı sistem bizim Çukurova'ya uygun olan bir sistem değil. Burada başlangıçta tavukçuluk üzerine başlanmış bir yer burası. O zamanlar serbest gezen tavukçuluk dediğimiz bir model vardı. O zaman yaygındı. Burayı da kuran arkadaşlar ahırı da ona göre kurmuş. Daha sonrasında o hayvancılıktan, tavukçuluktan para kazanamayınca inek beslediler, koyun beslediler. Olmadı. Daha sonrasında burayı artık kiraya vermek durumunda kaldılar. Biz de burayı kiraladık. Dediğimiz gibi iki tane bağımsız bölüm var. Toplam 1400 metrekare bir kapalı alana sahip.
Peki burada bir nöbetçi, bir bakıcı evi var mı?
Şu an bir öğrenci arkadaşımızla beraber ortak olarak buraya başladık. Çünkü benim burada gelip sürekli durma imkanım maalesef yok. Kendisi burada sürekli duracak. Yine bizim bir ekip arkadaşlarımız var. Beraber çalıştığımız, ortak olduğumuz diğer arkadaşlarımız var. Onların da zaten hayali var. Onlar da buraya bize maddi olarak katkıda bulunup kendileri de ortak olmak istiyor. Dolayısıyla burada bir model oluşturacağız arkadaşlar. Kar zarar ortaklığı, yani çoklu bir ortaklık olacak.
Bu belasından dolayı tarım sektörüne ve hayvancılığa bir miktar ilgimiz var ve nasıl etkisi oldu?
Evet. Covid-19 nasıl etkisi oldu? Nasıl etkisi oldu? Aslında şöyle bir ülkemize pozitif bir avantajı, katkısı oldu arkadaşlar. Nasıl oldu? Türkiye'de 1950'li yıllardan öncesinde kırsal alan ve şehirsel alanda yaşayan insanlar vardı. İstatistikine baktım ben. 1950 ve öncesinde yaklaşık %80-85 gibi kırsalda yaşayan bir toplum varken maalesef bu daha sonrasında işte hayvancılığın da önemi, tarım ve hayvancılığın Öneminin anlaşılmaması üzerine insanlar şehire doğru bir göç durumunda bulundular. Muhtemelen hayvancılıktan para kazanamadıkları için veyahut da bir evde 10 çocuk olduğu için, 10 tane çocuğa da yeterli bir arazi olmadığı için ister istemez köylerini terk edip şehire doğru bir akım başlattılar. Yani şehire göç oldu. İşsizlik sorunundan dolayı. Bundan dolayı bir tersine göç oldu. Yani şu an baktığım istatistike göre %92'lik bir şehir nüfusu var. Muhtemelen %10 gibi, %8 gibi, 10 gibi de bir kırsalda şu an yaşayan bir şey var, nüfus var. Bu şeyden dolayı olabilir. Büyük şehir yasası değişti arkadaşlar. Köy nüfusu kalkınca ister istemez şu anki köylerde Fatih Bey şeyde görünüyor. Mahalle konumunda göründüğü için ister istemez ona da bağlı oluyorum. Yani bu kadar %90 gibi bir şehir nüfusu olamaz. Muhtemelen ben diyorum ki şu an %60'lık bir %50'lik de diyebilirim. Bir köyde yerleşim varsa %50'lik de şehirde yerleşim var. Covid belasından dolayı insanlar arkadaşlar köylerine akın ettiler. Çünkü uzun süre kapalı alanda sosyal sokağa çıkma yasağından dolayı da çoğu iş yerlerde kapandı. İnsanlar sıkılmamak için köylerine akın ettiler. Dolayısıyla o köydeki hayatı tekrar gördüler. Yıllardır köylerine gelemeyen insanlar o köy hayatını gördü. Köydeki yaşantıyı gördü. Ve emin olun şu an tekrardan o köy hayatına bir özenti olundu. Ben diyorum ki bu normal hayata geçsek bile artık insanların çoğu belki de şehire gitmeyecek arkadaşlar. Şu an müthiş bir şekilde arazi satın alan insanlar var şehirlerden. Çiftlik kurmak bize de başvuruda bulunanlar var. Çiftlik kurmak istediklerini, arazi satın almak istediklerini, hatta tabii bahçeli evler almak istediklerini.
Özellikle bahçeli evler almak istiyorum. Büyük balkonlu evler almak istiyorum.
Tabii büyük, bizim burada Ceyhan'a yakın bir Büyük Mangıt mahallesi var arkadaşlar. Hayvancılık da yapılıyor. Çok büyük bir göç oldu.
Doktorum burada Karadut var.
Yani şunu söyleyebilirim, artık tarım ve hayvancılık bundan sonra tekrar in oluyor arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık in, şehir hayatı out oluyor bundan sonra. Yeni trend artık hayvancılık ve tarım.
Teşekkür ediyoruz bu bilgilerinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey. Tarım ve hayvancılık TV'miz artık bundan sonra daha çok izlenecek. Daha çok takipçimiz gelecek. Çünkü insanlar hakikaten bu tarım ve hayvancılığı öğrenmek istiyor.